Hatay'da bu Rönesans'ı konuştular çok fazla.
O bölgede çok.
Rönesans işte belediye başkanının da açılışına katıldığı bir binaydı. Bina yan yatıyor, düşüyor. Hiçbir şey olmamış binaya. Ha, getirdiler mi? Bu görüntü müydü tam bilmiyorum ama.
Evet, evet. Bu.
Bu, evet, bu Rönesans bu.
Düz düşüyorlar, evet. Yani savunurken şöyle söylüyor bu binayı yapanlar da her şey sağlamdı. Kolonları da sağlamdı, şu da sağlamdı, bu da sağlamdı. Bu binaların geriye doğru düşmesi, bir, örneğin şuradaki gibi çok fazla hasar almadan. Bunun etkisini neyle açıklıyoruz hocam? Yani sağlam da yapsanız binanız yan yatabiliyor.
Yani burada tabii çeşitli yorumlar var. Ben Hatay'a gitmedim.
Çok güvenmemeli miyiz sağlamlığa?
Hani onun için şimdi bir defa zannederim iki tarafta bir kod farkı farklı olan şey var. Bir tarafta zemin yüzeyinde gibi temeller, belirli bir don derinliği. Diğer tarafta bir tabliye var, bir döşeme var. Burada tabii zeminin etkisi de muhtemelen önemli ama o diğer bir kısım düzensizlik de olabilir. Tabii normalde belki böyle bir yapıda bu böyle bir zemine belki kazıklı olarak inşa edilmeliydi.
Bu öngörülebilir miydi hocam? Buradan böyle bir şey olur bu bina yapılırken jeologlar. Burası böyle bir bölge, bunun daha da güçlü olması gerekiyor.
Yani inşaat açısını ben bilemem. Hocam daha iyi bilir. Fakat zemin özellikleri tabii ki tespit edilir. Ki Hatay'da ben gittim. Yani zeminin kötü olduğu belli.
Bilim yani bu binanın böyle çökeceğini, böyle bir deprem olursa bize söyleyebilir mi?
Zeminin kötü olduğunu söyler. Fakat burada sadece zeminle alakalı bir şey yokmuş gibi geliyor.
Şimdi bodrum katının yeterli
Öyle mi?
Evet.
bodrum katı da
Evet.
Evet.
muhtemelen yok bunun, çünkü hani belirli bir bodrum katı olması lazım bu kadar katlı bir yapıda.
Mesela Gölbaşı, Adıyaman Gölbaşı'nda
Yani o sıvılaşmayı da çağrıştırıyor ama tam bir sıvılaşmayı örnek mi onu tam
evet.
Zeminin sıvılaşması zemin.
evet.
Adıyaman Gölbaşı'nda yani fayın boyunca şehrin içinden geçiyor maalesef.
Evet, caddeden.
Şehrin içinde sanki süpürmüş geçmiş. Biraz 100 metre öteye gidiyorsun. Gözle görülür bir şekilde hasar azalıyor. Fayın üzerine inşa yapmanın, yerleşim yapmanın zararları. Sıvılaşma olmuş çünkü kum fışkırmış. Yüzeyde görüyorsun ve bina, bir tane meşhur bir bina vardı biliyorsunuz. Yan yatmış hani resimler internette.
Yani yeraltı suyu yükseliyor, işte zemin taşıma gücünü kaybediyor.
Evet. İşte o tamamen bir sıvılaşma belirtisi. Biraz evvelki resimde olduğu gibi zemin sıvı gibi davranıyor.
Dolayısıyla normal olarak bodrum katı olsaydı burada ne olurdu? Zemine bir miktar gömülebilirdi, böyle dönebilirdi.
Temelde derin olmayınca bina sağlam aslında. Temel derinliği.
Evet. Ama burada tamamen göçmüş olması
Hocam burada yapının bir defa dikkat ederseniz altında o demir filizleri dışarı çıkmış. Yani sanki o sıyrılmış, betondan
Şunlar mı galiba?
Evet.
sıyrılıp dışarı, daha aşağıda Melih.
şuralarda.
Daha aşağıda. Evet.
Ha, şuralarda.
Mesela orada evet hocam bakın. Mesela demir filizi sanki böyle sıyrılarak hani etten kemik sıyrılır gibi çıkmış dışarıda.
Evet, evet.
Bir de mesela 3 blok birden bir hata varsa belli ki 3 blokta birden var.
Koparmış işte ya.
Evet.
Üçü aynı şekilde yıkılmış.
1, 2, 3, 4.
Aynı doğrultuda ve monoblok vaziyette yıkılmış.
Bir de şeye bakılmalı hocam bence burada. Rezonans olmuş mu? Yani zeminin titreşimiyle binanın titreşimi uyuşmuş mu?
O var zaten, zeminin büyütmesi böyle bir yapıda.
Ya büyütme var ama büyütmeyi yaptığı, yani büyütmenin zeminin büyüttüğü, yer hareketini büyüttüğü frekansla binanın salınımı, doğal periyodu birbiriyle uyuşuyor mu?
O olduğu zaman da çok sağlam yapılar da yıkılıyor, sallanıyor.
Ya çünkü o olduğu zaman yani çok hızlı sallanır.
Çok sallanıyor.
Evet, çok sallanır. Dolayısıyla
Arkadaki bina niye yıkılmamış mesela? Çok yakın.
Bir de tabii bu az önceki resimde belki vardı. Yani bu Kahramanmaraş veya diğer bir kısım illerde de yaygın. Binanın rigidliği bir doğrultuda var. Diğer doğrultuda çok zayıf. Yani burada da öyle bir şey olabilir ama yine donatı işçiliğinin falan da hani mühendislik hizmet noktasında sıkıntılı olduğu anlaşılıyor.
Evet, o bir tane.
Pek çok neden var. Yani zeminin özelliklerinin de var etkisi. Mühendislik hizmeti noktasında kusurlar olabilir. Bu tür mesela yapılar çok. İşte bu mimari projeden kaynaklanıyor. Dükkan yapılınca
Evet.
bütün taşıyıcılar bir doğrultuda, hani o perdelerin evet, işte evet. Diğer doğrultuda bir, burada tabii önemli iyi olan o az önceki binada hiçbir hasar yok bu binada duvar hasarları dışında.
Evet, duvar hasarları var.
İşte o depremin kuvvetli bileşeni o kuzey-güney doğrultusunda olmuş bu Maraş'ta, bu yapılarda. Ama diğer doğrultuda bir deprem söz konusu olsaydı çok daha fazla hasar görebilirdi. O da ayrı bir problem. Yani yine iş dönüyor, dolaşıyor. Yani uygun bir taşıyıcı sistem tasarımına geliyor. Bu göçen binalarda yeterince perde olup olmadığı soru işareti. Belki bizim bundan sonra yönetmeliklere perde miktarının arttırılması yönünde kurallar koymamız lazım.
artı binaların mesela
İşte tünel kalıp sistemlerin çok iyi performans gösterdiğini de hepimiz biliyoruz.
Bir şey sorabilir miyim? Belki hocam ikinizin de cevap verebileceği bir şey. Fayın yönüyle salınım arasındaki ilişkiye göre yapıların yönleri olmalı mı?
Yani
Yapıların cepheleri, yani dikdörtgen yapılar hangi yönlü olmalı?
şimdi doğrultu atımlı bir fayda ki buradaki gibi yer hareketi özellikle faya dik yönde kuvvetli oluyor.
Bugünlerde o da çok soruluyor.
Yani kırılmanın böyle gerçekleşiyorsa kuzey güney ise doğu batı yönde bir yer hareketi daha kuvvetli oluyor.
bazı yapılarda
Evet.
Kırılmanın yönünü siz tespit edebiliyor musunuz hocam?
Zaten fayın doğrultusunda gerçekleşmiş.
Yani
Fayın eğimine, doğrultusuna bakıp o yönde söylenebilir. Modelleme de yapılabilir. Yerin altında kalmışsa.
ama 99 depreminde biz o Tüpraş'ın bir kısım yapılarını hemen görmüştük.
Evet. Evet.
Orada lojmanlarda aynı proje. Bir tanesi işte uzun doğrultusu şu yönde diyelim ki, diğer doğrultuda. Taşıyıcı sistemin zayıf olduğu doğrultu doğu-batı yönündeydi ve o doğu-batı bileşeni daha kuvvetli olduğu için veya o zayıf taşıyıcı sistem olan doğrultuda ki lojmanda çok fazla hasar vardı. Diğer kuvvetli perdelerin olduğu veya taşıyıcı sistemin daha rigid olduğu doğrultudaki hasar fazla yoktu. O bakımdan tabii o öngörülebilir belki. Ama ideal olanı Faya
Faydan bir uzak duralım.
Uzak dur tabii.
şeyiniz doğru, konumunuz ne olursa olsun taşıyıcı sistemin her iki doğrultuda birbirine yakın rigidlikte olması, yani çok farklı olmaması.
Zaten fay yasası denilen kamuoyunda fay yasası olarak bilinen şey de zaten onu öngörüyordu. Herhalde çıkmadı. Yani aslında fayların 500 metre etrafında bir şey yapılmaması lazım. Biz Maraş'ta fay hattından, yani yüzey kırının geçtiği yerden 250 metre uzakta dönmüş şeyler gördük. Yani yapılar gördük yani. Yapı derken küçük ama dönme etkisi oluşturmuş.
Evlerin kapıları uzak.
Bakın fay 200 metre ileride statik etki oluşturmuş yani.
Ama yine uygun mühendislik hizmeti görmüş bir kısım yapılarda çok da hasar yok
Evet, yani
Çok da hasar yok.
olmayabiliyor.
uygun, evet.
Onun için hep iş dönüyor dolaşıyor.
Ha.
Mühendislik hizmeti vermeye
Çok
Mühendisliğe geliyor.
geliyor yani.
önemli her şey.
He.
Hocam bu bina örneğin altına kreş yapmışlar. Öncesi kolon bilmiyoruz tabii kolonları kesip kesmediklerini ama altta böyle bir yapı var. Muhtemelen bunun içerisi yüksek.
Bakın burası şey işte zemin kat, asma kat var burada.
Hı hı.
Burada taşıyıcı sistem düzensizliği var.
Kesinleşmiş mi? Evet.
Kapalı çıkmalar var ondan sonraki katlarda. Burada muhtemelen daire oda içlerinde kirişler yok. Kolonları birbirine bağlayan. Kapalı çıkma yapılmış kolonlar içte. Dolayısıyla yeterince yanal rigidlik sağlayacak perde türü elemanlar da yoksa işte şeyden
Sonuçta ne yazık ki bu olmuş hocam işte.
Zaten iki blok yıkılmamış.
başlayarak evet.
Hiçbir şey kalmamış.
Aynı sitede bakın, aynı sitede
Evet, evet.
Ya orada yıkılmıyor, bu yıkılıyor ya.
iki blok ayakta. Bir ya da iki blok, diğerleri çökmüş. İki blok çökmüş, iki blok ayakta.
Peki acaba aynı inşa firma mı yapmış bunları?
İşte yani aynı
Aynı site olduğu
O da çok enteresan.
Aynı
görülüyor Mahmut abi.
evet.
Aynıysa nasıl
Mahmut
Aynı site olduğu görülüyor.
oluyor? Başka bir şey var demek.
İşte bunun altında kolonları kesmişler, kreş yapmışlar binanın altına
Evet.
Kesinleşmiş o.
ve kesinleşmiş bir bilgi yani. Şu Remzi tablomuzu bir versene. 2000 öncesi yapılar, o konu önemli.
Bir tabloyu ver, evet. Ha. Bir fotoğraf
Bu konuda da bir tartışma var. Biraz onun üzerinde konuşalım. Çünkü bu aslında şimdi vereceğimiz tablo iki soruya cevap veriyor. Bunlardan bir tanesi 99 öncesi yapılan binalarda mı fazla yıkım, daha sonrasında mı? Bir de bir imar barışı tartışmamız var biliyorsunuz. İmar barışı da bu depremin yıkıcı etkisinde işte ne bileyim katkısı olduğu söyleyenler var, iddia edenler var. Bu veriler son veriler. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan aldığımız son veriler ve çok net bir şekilde şunu gösteriyor. İl il ne zaman yapıldı yıkılan binalar? 2000 sonra, 1999'dan önce mi 2000 sonrası mı? Bakın örneğin Adana'da 430 bin yapı. Bunların 1999 sonrası inşa edilenleri 139.368. Yıkık bina sayısı 32. Eski yapı
31 tane eski var, bir tane yeni
96.
evet %96'sı eski binalar.
var.
Yani 1999 öncesi yapılan yeni yapı %3.1.
Bir tane yeni yapı.
İmar barışına başvuran bina sayısı da 2. Yıkılan binalar içerisinde.
Yani imar barışının bu noktada bir şey etkisi görünmüyor hocam, değil mi?
Sınırlı galiba, evet.
Evet, sınırlı görülüyor. Bir de onda şu oluyor.
Ya en yüksek görüldüğü yer 433'te, o da %1'e tekabül ediyor.
Evet. Yani o imar barışı konusunda da insanlar herhalde ne bileyim bir ek yapıyorlar evlerine. Yani binanın sağlamlığını zedeleyecek bir girişim, kolon kesme falan imar barışına dahil edilmiyor herhalde, değil mi? Böyle bir şey mümkün değil.
Ama kat ilavesi söz konusu olabiliyor.
Kat ilavesi mi hocam?
O zaman şunun istenilmesi lazım.
Çatı katları genel.
Mevcut taşıyıcı sistem yeterli mi? Güçlendirme gerekecek belki kat ilavesiyle. O yapılmadı. Yani eksik olan tarafı o.
Bu imar barışına bu yapılmadı.
Yapılmadı. Diğerlerinde de yapılmadı yani.
Yapılmıyor. Adana'da yıkılan binaların %97'si diyebiliriz.
Eski yapı.
1999 öncesi inşa edilen yapılar. İmar barışından yıkılanlar arasında faydalanan da ikiymiş ama ne etkisi var bilmiyoruz. Sadece bu sayıyı veriyor. Yani iki tane bina olmuş diye. Adıyaman'da durum nedir? Adıyaman'da da durum aynı.
7.2 imar barışından.
7.2.
Evet.
234 bina başvurmuş Adıyaman'da. Bunların da %95'i, 95.9'u 99 öncesi. Net bir şekilde tek tek rakamları okumayacağım ama %100'ler de var. Şunu çıkarabiliyoruz değil mi hocam? 1999 öncesi inşa edilen yapılar çökmüş.
Çoğunlukla evet. Onların mühendislik hizmeti daha zayıf olduğunu bir şekilde gösteriyor belki.
Net bir şekilde. Yeni binaların yıkılma oranları,
İşte
Ama yıkılmayan binalar da var. Dolayısıyla o yıkılmayan binalarda belki daha fazla mühendislik hizmeti var. Yani onun için hani 75 yönetmeliğini burada hani kötülemek çok anlamlı olmaz.
onların ne diyor? Biz çıkardık, biz şey yaptık. Bunların hepsini yani bizim bunu böyle bakmak gerekiyor.
Yani o 75 yönetmeliğine uygun tasarlanmış binalar 99 depreminde de Adapazarı'nda yıkılmadı yani.
Ayakta kaldı. Evet.
Ayakta kaldı yani. O bakımdan hani biz bir de tabii binaya depreme dayanıklı yapı bakımından hiç hasar almayacak yapıyı öngörmüyoruz. Yani sonuçta yapı böylesine büyük bir depremden sonra ağır hasar da görebilir ama önemli olan çökmemesi.
Çökmemesi.
İşte çökmemeyi sağlamak bizim bu alışageldiğimiz kolon, kirişlerden oluşan çerçeve sistemlerde bu tür bir depremde çok zor. Çünkü depremin süresini de düşünürsek o zaman iş dönüyor dolaşıyor. İşçilik ve malzeme kusurlarını telafi edecek daha fazla sayıda perde kullanmaya geliyor.
Ama yine de
Yani hani ülkemiz için maalesef bunu söylemek durumundayız.
Bunları dikkate alırsak hasarı en aza indireceğiz.
Mesela Şili örneği hep verilir. Yani Şili'de 1960 depremi sonrası o çok en büyük depremlerden biridir.
Çok büyük değil mi?
9'un üzerindedir büyüklüğü. Oturma alanının belirli bir yüzdesi perde kullanımı şart koşulmuş. Yani bizim de belki artık yönetmeliklerimize bu anlamda
Daha büyük salonlar olmayacak mı yani? Daha
%1,5,
yok, salon
küçük mü olacak?
O
olabilir.
%1,5 önemli.
perdeyi bir standarda bağlayabiliriz.
Yani 100 metrekare ise söz gelimi 4 metrekare perde alanı olacak en az hani mesela yani artık o şeyin yapının kat adedi ve bulunduğu zemin koşullarına bağlı olarak yüzdeler değişebilir.
%1,5.
Hani bazı bölgelerde %2 olur, 3 olur. Bazı bölgelerde de belki %5 hani olması gerekecek. Bir de belki bu mimari tasarımlara bağlı olarak binaların çevresinde de perde yerleştirmeyi artık kullanmalıyız yani. Hep böyle perdeler işte merdiven çekirdek bölgesinde. O yeterli olmuyor. Döşeme sistemi kısıtları da biraz oradan da geliyor. Hani kirişsiz döşeme yaptığınız zaman doğrudan kolonlara oturan döşeme, orada da perdeleri binanın çevresine de yaymanız lazım. Ama bizdeki mimari planlar yani işte cephedir, manzaradır. Cephede perde kullanmanız söz konusu olmuyor. Kapalı çıkma varsa cepheye perde koyamıyorsunuz.
Evet.
Deprem davranışı bakımından o son derece önemli.
Sevmiyoruz onu. Yani öyle bir şey gördüğümüzde sıkça hemen, ben çok şahit oldum buna.
Evet.
Bu ne ya, toplu konut gibi. Yani toplu konutu aşağılıyoruz bir de. İşte bu ne ya, Sovyetler Birliği'ndeki gibi. Bir de öyle bir şeyimiz de var. Tamam yani Sovyetler Birliği geçmişte kalmış ama sen o kadar da yapamıyorsun işte. Yani orada 3 tane pencerende az olsun canım, ne olacak?
3-4 katlı binalar şimdi Gaffar yapıyor, TOKİ yapıyor. Ne kadar güzel.
Bir pencerede az olsun yani.
Aynen öyle. TOKİ bir de küçük binalar yapıyor. Böyle olsun artık hocam.
Evet, oraya doğru geliyoruz.
Yok.
Şimdi o yüzden bir şey soracağım hocam. Bu fotoğraf aslında hani
Tabii toplu konut kendini ispatladı bu arada yani.
Evet tabii ona gelelim.
İspatladı.
75 yönetmeliği iyi olabilir ama bu fotoğraf bize şöyle bir şey gösteriyor bana göre. Siz ne diyorsunuz? Ya bu fotoğraf %95, 97, 98 oranında eğer eski bina yıkılıyorsa yeni bina yapmamız gerektiğini gösteriyor.
Evet.
Bir, bunu gösteriyor, motive etmeyi gösteriyor. Çünkü yeni binaya karşı en önemli projelerden birisi kentsel dönüşüm. Buna karşı çıkıyorlar. Şimdi TOKİ örneği ortada durduğu halde buna karşı çıkıyorlar. Yani TOKİ örneğinde 137 bin bölgede 11 ilde yapılan binalarda yıkım yok.
Hiçbirinde yok.
Şimdi bu şunu, onun için bunu söylüyorum. Bu şu gerçeği gösteriyor. Artık binanızı değiştirin. Öyle değil mi hocam?
Evet, yani tabii kentsel dönüşüm o bakımdan bir çözüm olarak sunuldu. Oldukça da yani günümüzde artık alan bazında da uygulamalar var.
Var, evet.
Fakat bu işte 11 yıl geçti.
Parsel bazında.
Hani öngörülen kadar bina dönüşüme uğrayamadı.
Hocam çünkü bir kişi itiraz etse olmuyor.
Dönüşüm evet, evet.
Bir mühendisle anlaşamazsanız hani buna devlet de müdahale etse başka bir Türkiye olacak. Yani devletin o ilişkilere müdahale ettiği, mülkiyet ilişkilerine nasıl çıkacağız bunun içinden?
İşte
Yapılmalı ama.
Ya Cumhurbaşkanı yalvarıyorum diyor ya 2019'da, 16'da yalvarıyorum diyor.
belki şöyle,
Demek, değiştirin evinizi diyor. Bu işe sıcak bakın diyor ya.
işte belki bizim tüm yapı stoğunu hani bunca yıl içerisinde biraz daha elden geçirip güçlendirilmesi uygun olanları hani güçlendirmek, hemen yıkılması gerekenleri yıkmak ve işte güçlendirmeyi de yönetmeliğe göre yaptığımız zaman kentsel dönüşüme gidiyor. Pahalı bir çözüm oluyor. Toptan göçmeyi önleyecek belki bir kısım müdahaleler yapılabilirdi. Orada biraz ihmalimiz var gibi geliyor. Yani kentsel dönüşüm tek başına bir kısa sürede çözüm olamıyor. Hani 30-40 senede olabilir ama yani o kadar vaktimiz var mı işte?
Olamaz hocam.
Yer bilimci hocamız var. Hani İstanbul için tahminler yapılıyor. O bakımdan hani vakit yine geç değil belki. Hani yine hızlıca artık tekrar bu zararın neresinden dönülse kar. Bu binaların, bina stoğunun elden geçirilmesi bu konuda bir ne diyelim, bir seferberlik, evet.
Seferberlik belki başlatılmalı.
Türkiye yeterli mi hocam? Yani mesela şimdi şunda yeterliyiz. Kentsel dönüşüm eğer böyle dönüşümün önüne tuhaf yasal engeller, politik engeller çıkmazsa, hani küçük mülkiyet ilişkileri nedeniyle takoz konulmazsa o işler oluyor. O problemimiz yok. İyi bina yapıyoruz. Yani TOKİ'de kendini ispatladı. İşte 134 bin konut hiçbir zarar almadı. Burada tamam biliyoruz ki Türkiye başarılı. Peki bu bina güçlendirme konusunda Türkiye'nin yeterliği var mı? O öyle tekniklerimiz, teknolojilerimiz var mı hocam?
Esasında var. Yani biz mesela işte 92 Erzincan depremi sonrası Erzincan'da çok sayıda 2000'in üzerinde hani bağımsız birimi güçlendirdik. Sonra 95'te Dinar depremi sonrası Dinar'da çok sayıda bina güçlendirildi. Belirli sayıda bina Adana Yüreğir'de, Ceyhan'da güçlendirildi. Dolayısıyla hani o konuda çok sıkıntı yok esasında.
Yapabiliyoruz yani. Öyle teknolojimiz var yani.
Yapabiliyoruz. Var.
O zaman hızlıca yapılabilir demek.
Şöyle şimdi tabii orada yani genellikle yapı stoğunda eksikliğimiz kolon boyutlarının yetersiz olması, deprem etkisinde büyük yer değiştirmeleri önleyememesi, rigidliğe ihtiyaç var. O bakımdan mevcut binalarda beton dayanımı da düşük. Hani güçlendirilmesi veya ayakta tutulması, hani toptan göçmenin önleneceği binalar için betonarme perde ilavesiyle hani belirli sayıda o 3 olur, 4 olur. Binaları göçmesini önlemek mümkün. Bunun maliyeti de çok yüksek olmayabilir. Ama tabii esasında bütün bunları yaparken rezerv konut alanlarına ihtiyaç var. Hani kentsel dönüşüm içinde hani alan bazında veya işte ne diyelim ada bazında çok sayıda kentsel dönüşüm uygulaması için o insanları kalıcı konut veya prefabrike konutlara alacaksınız.
Bir yere almanız lazım.
Evet.
Ama işte örnekler var hocam.
Ondan sonra
İşte Üsküdar Kirazlıtepe'de yaptılar bunu. Bir sürü de itiraza rağmen yapıldı. Ve yerinde değişim yapıldı. Devlet parasını da ödüyor, kirasını da ödüyor. Ama çok itiraz olduğu için kavga çıkıyor.
Evet.
Yoksa normalde bugüne kadar iyi şeyler yapılabilir.
Bir reklama gidelim. İzninizle. Süre çok hızlı geçti hocam. Ağzınıza sağlık. Seyircilerimizden de çok soru geliyor. Reklama gidelim. Sonra devam edeceğiz.